Kendini kasma. Ben dedemi geçen sene kaybetmiştim. Dedem Covid'den kaybettim bu arada. Dedemi kaybetmeden önce zaten aşı belli yaş gruplarına gelmişti. Dedeme yaş yani aşı gelmeden dedem Covid'e yakalandı. Belki hani aşısını olsaydı Covid'i daha hafif atlatacaktı. Yan etkileri görülmeyecekti. Belki yoğun bakıma alınmayacaktı. Ama dedem vefat ettikten sonra hani aşının daha farklı olduğunu öğrendim. Şu anda da burada aşı yaparken keşke dedem de aşılansaydı diye içimden geçiriyorum. İnsanlara ben öncelikle şunu demek istiyorum. Kesinlikle kulaktan dolma bilgiyle birbirlerini etkilemesinler. Çünkü bu aşı çok önemli, bilim adamları tarafından üretildi. Herkes birbirinden farklı. Herkes bence aşı olsun. Kimse kimseyi etkilemesin. A kişisinde görülen bir yan etki B'de görülecek diye bir şey yok. Nefes alın, kendinizi kasmayın.